Let the darkness take control.
Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Sniper Elite birde nostalji serimizde yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bir önceki görevde Hosmarkt tren istasyonunu gittik, bastık, yakıt tanklarını yok ettik. Tren istasyonundaki bütün düşmanları öldürdük ve görevimizi halletmiştik. Şimdi ise kale göreviyle versiyon iki teknolojilerini yok et senaryosunda yolumuza devam ediyoruz. Evet, yine e, güzel bir giriş. Kale dediği şu ilerideki yer herhalde. Şuradan bizim için bırakılan her şeyi alalım. Şimdi dostlarım, hedeflerimize bakalım. İkinci hedef, birinci hedef bir ve ikinci hedef var. Dur şimdi biz e, ikinci hedefe bir bakalım. Şu anda üç devriye köprünün etrafını koruyor. Schools'ta bulunan birimin geri kalanını alarma geçirmemek için devriyelerden sakınmalı ya da onları etkisiz hale getirmelisin. üç devriye köprünün etrafını koruyor. Hmm. Schools'ta bulunan birimin geri kalanını alarma geçirmemek için devriyelerden sakınmalı ya da onları etkisiz hale getirmelisin. Şimdi bu devriyeleri nasıl etkisiz hale getiririz? Ya da soru şu. Bu devriyeleri sessiz bir şekilde nasıl etkisiz hale getiririz? Şöyle yapalım. üç tane devriye koruyorsa susturuculu silahla gidelim. Dikkatli bir şekilde teker teker indirelim. Bir tanesini gördüm. Şuradan sola gitti. Şimdi o devriyelerin koruduğu yerdeyiz. Önümde bir yerde olması lazım. Aynen. Tamam. Birinci devriye bitti. Hani diğerleri nerede? Ha, geliyor, dur.
İkinci devriye de bitti. Son devriye. Onu da indirdik mi? Yolumuza dikkatli bir şekilde devam edebiliriz. Şimdi son devriye nerede? Burada bir yerde olması lazım ama. Neredesin lan? Neyse, hedef bir. Prototipi ele geçirmelerinin ardından peşlerinden gelecek N K V D konvoyunu yavaşlatmak ve geciktirmek için bölgede köprüyü sabote etmeye çalışan Alman direniş ekibiyle buluş. Tamam. Alman direniş ekibi burada.
Eagle Watch. Route to the train yard at Holzmarkt has been secured.
Kartalgöz, tren rotası temiz. Holzmarkt artık güvende.
That's good to know.
Bunu duymak güzel.
They're moving! They're moving now!
Harekete geçtiler.
Positions!
Pozisyon alın diyor.
Positions! Verdammt! No time for anything fancy.
Sadece onları durdurmak için yeterli olan yangın hariç.
Just lay down enough fire to make them stop. Eagle Watch, give us all the cover you can.
Kartalgöz, yapacağını yap.
Every shot will count.
We'll hit them as they cross the bridge.
Onlar köprüden geçiyorken biz onları falan ne dedi orada okuyamadım.
Remember, don't hit that rear truck. We need the prototype intact.
Şimdi diyor ki konvoya saldıran ve eskort askerlerini saf dışı bırakmaya çalışan O S S timine yardım et. Ne olursa olsun prototipi taşıyan en arkadaki kamyona zarar gelmesine mani ol. Şimdi şurada bir kayıt alalım. Tamam. En arkadaki kamyona diyor dikkat et diyor. Time diyor yardımcı ol diyor. Şu an yardım ediyoruz bakalım. Güzel. İyi bir vuruş yaptık. Şu en arkadaki kamyona dikkat edeceğiz. Ona bir şey olmayacak.
Onları görüyorsun da abi nerede bunlar? Ben niye görmüyorum? Tamam, şimdi gördüm. Bir dakika. Koşarken şöyle headshot atmak çok hoşuma gidiyor. Bak <laughs> az öncekini tekrarladık. Şimdi solda biri daha var. Sniper otomatik tüfek gibi kullanıyoruz abi. Bu da gitti. Orada bir keskin nişancı kaldı. O bende. Tamam. Keskin nişancıyı da aldık. Şu kamyonet bu herhalde.
Отряд поддержки подразделения Schloss. У нас Т тридцать четыре, отряды прикрытия, расчет на время прибытия пять минут. Ответьте, ответьте.
We'll need some heavier weapons to deal with the tank. You two, search the escort trucks. They usually carry Panzerschrecks.
Genellikle bazuka taşırlar diyor.
Hurry!
Подразделение Schloss, приступайте.
Watch your six!
Adam tarıyor abi.
Cover me!
I'll deal with them.
Koru beni. Onlarla ben ilgilenirim. Bir kayıt alalım. Şimdi kale görevinde yolumuza devam ediyoruz. Şuradaki adamı bir indirelim. Bekle, olmadı. Süper bir vuruş geliyor. Tamam, birincisi bitti. Hemen yere yatıyorlar. Hemen yere yatıyorlar.
Bir daha göster. Nereden sıkıyor? Bir cam bassak iyi olacak abi. Lan arka gelmiş, arka gelmiş diye söylemiyorsunuz. Arkaya niye kimse bakmıyor? Tamam, bir tanesini düşürdük. Bir daha göster. Muazzam bir sniper vuruşu daha geliyor. Tamam. Şimdi seni de gördüm. Tamam, o da bitti. Bir dakika, hedef neydi? Makineli tüfek yuvalarını yok et ve Schools'u tutan N K V D birimlerini etkisiz hale getir. Böylece Alman direniş timi içeride siper alabilir ve yaklaşan düşman zırhlarına karşı koyabilirler. Tamam, yoluma devam ediyorum. Şimdi girişe doğru bir gidelim. Şu solu temizledim. Girişe bir gelelim bakalım. Schools dediği burası. O devasa kale. Schools'tayız dostlarım. Kaleye girdik. Bir kayıt alalım hemen. Ne olur ne olmaz. Bir dakika, burada bir kişi falan mı kaldı? Ne oldu?
Oo, güzel sniper vuruşları. Şu dürbünü biraz uzaklaştıralım. Tamam, şimdi sıkı ustayız. Kalenin içindeyiz. Yola devam ediyoruz. Birini duydum diyor. Solda da biri var. Tamam, burası temiz. Sıkı ustayız. <laughs> Hadi bakayım. Sonraki adım, Skuls'un içinde pozisyon al. Koruma ateşi aç ve tüm destek birimlerini öldür.
We'll try to stop the tank from here.
Tamam, bizimkiler bazukayı bulmuşlar.
The bridge on the other side is damaged.
Tankı burada durdurmaya çalışacağız.
It should come this way.
Uh, it's not a good place to be.
Bad cover. Don't worry. Eagle Watch will cover us.
Kartal göz bizi korur.
But he's as good as he says he is.
Ya ben sizi korurum ya. Adamlar bana nasıl güveniyor gördün mü? Kartal göz bizi korur diyor adam. Tamam, şimdi onları koruyacağım abi. Kanka hiç merak etmeyin. Güven ellerdesiniz. Benim korumam altındasınız. Tamam mı? Bekle, aşağı düşmeyelim. Bir kayıt aldık mı şurada? Son kaydı alalım. Bir dakika şimdi. Ha, bizimkilerin yanına mı gideceğiz? Tahmini varış otuz saniye. Ha yok, ben burada mevzi alıp onları bekleyeceğim. Pardon. Nereden gelecekler? Lan dur. İçeri girdi.
Bekle, tamam. Tamam. Görev başarısız. Bizimkiler öldü mü? Bak ben biliyordum burada bir şey olacağını ya. Bir dakika, ben buraya sığmıyorum. Ben yanlış yere geldim. Bir dakika. Öbür tarafta mevzi alacağız. Tamam, bu bizim kamyonet. Bekle. Ben burada mevzi alacağım. Arkadaşlar ben az önce olayı anlayamadım. Şimdi burada e, pusup bekleyeceğiz. Şu bizim elemanları da koruyacağız bak. Nerede onlar? Buraya bir yere pustu bunlar, bekliyor bizim elemanlar da. Şimdi düşmanların gelmesini bekleyeceğiz. Ha, geliyor. Siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Benim askerlerimi siz kimsiniz kurşun atıyorsunuz?
Oğlum bak. Adamı sinir etmeyin ha. Hayır yani mesafe uzak. Beni sinir etme. Ne o tank da geliyor vallahi. Şu sniper vuruşlarına bayılıyorum. Tank geliyor tank. Kanka bazukalılar. Tank sizde. Abi benim tanka yapabileceğim hiçbir şey yok. Deposu var mı diye bakıyorum da yok, ışığıymış o yani. Bunu da indirdik. Bekle, N K V D birliğin dört adam yaklaşıyor. Onları yok et. Nerede dört adam? Nerede nerede nerede? Schools'un üst katlarında pozisyon al, yaklaşan düşman birimlerine karşı savunmaya yardım et ve Panzerfaust timi için koruma sağla. Şimdi Schools'un zaten üst katlarındayız. Bunun daha da üst katı mı vardı? Yo. Yok oğlum, bunun bir üst katı uçurum yani.
Ama varsa çıkalım. Bir kayıt alalım mı? Ne olur ne olmaz. Şuradan belki bir üst kata bir çıkış vardır. Bir bakayım, bakmadan yargılamak istemiyorum.
Komm hierher zurück! Bleib, wo du bist!
Bir dakika, şu dört kişi yaklaşıyordu diye ben onları göremedim abi.
Bleib, wo du bist! Komm hierher zurück!
İkisini vurduk. Peki diğer ikisi nerede? Heh. Seni de bitirelim kanka. Kafayı uçuralım. Şimdi şu eleman var. Sana tek atacağım. Yapma. Sana tek atacağım dedim. Var mı başka? Dur, bir şeyler oldu. Ne oluyor lan?
Bleib, Sie nicht lange aufhalten.
Lan içeride adamları varmış. Bunların içeride adamları varmış abi.
Bleib, wo du bist! Zurückbleiben, schütz mich!
iki üç kişiyi birden vurdu. Abi burası karıştı. Adamlar bize pusu kurmuş. Adamlar bize pusu kurmuş. Hedef dört ne diyor? Kaç. Gidiyorum hemen hemen hemen.
Schütz mich!
Adamlar bize pusu kurmuş lan. Kalenin içinde adamların yedek adamları varmış pusu için. Bak bak bak.
Aufpassen!
Sıkıştı kapının oraya. Şimdi şurada bir kayıt daha yapalım abi. Ee, bekle, aşağı düşme. Tamam. İn in in, hızlıca in. Bekle, bizimkilerin yanına doğru gidelim. Kaçıyor muyuz? Şu kapıdan gideceğiz herhalde. Görev tamamlandı. Evet dostlarım. Bugünlük bu görevin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Versiyon iki teknolojilerini ele geçir görevini başarıyla tamamladık. Başarıyla kale görevini de hallettik. Schools'a girdik, kaleye girdik. Kalede bize düşman pususu yapıldı. Ancak ona rağmen bu görevi müthiş bir şekilde halletmeyi başardık. Bir sonraki bölümde dostlarım versiyon iki teknolojisini ele geçir görevi bitti. Bir sonraki senaryo başlangıcında görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın dostlarım.